Merhabalar. Bugün de yine dplyr paketini kullanarak tabloları birleştireceğiz. İlk olarak library ile dplyr ve tidyverse paketlerini çağırıyorum. Daha sonrasında burada bir takım vektörler oluşturdum. Bunlar Customer I D, Customer I D bir, Order I D, Cost, City ve Customer Name. Bu vektörleri oluşturduktan sonra data frame ile bunları birleştirdim. Ve üç farklı tablo elde etmiş oldum. <clears throat> Birinci tabloda Customer I D, Order I D ve Cost var. İkinci tabloya gelecek olursak yine burada da Customer I D, Cost ve farklı olarak Customer Name var. Üçüncü tabloda da Customer I D bir ve City yer alıyor. Burada birinci ve ikinci tablolarda I D ve Cost sütunları ortak fakat üçüncü tabloda herhangi bir ortak sütun yok. Yine tabloları birleştirirken bu sütunlardan faydalanacağız. Bu şekilde birleştirmeler yapacağız. İlk olarak tabloların sütunlarını birleştirelim. Bunun için bind codes fonksiyonunu kullanıyoruz. Yine bunun dışında cbind fonksiyonuyla da bunu gerçekleştirebiliriz. Birinci ve ikinci tablonun sütunlarını birleştirelim. Burada ilk olarak birinci tablonun sütunlarını alıyor. Devamında da ikinci tablonun sütunlarını ekliyor. Burada şöyle bir farklılık var. R ortak olan sütun isimlerine eklentiler ekliyor. Burada da Customer I D ve Cost iki tabloda ortak olan sütunlardı. Dolayısıyla böyle bir farklılık gerçekleştirmiş oldu. Inner join'e geçmeden önce help kısmına bakalım. Bu da yine bize yardımcı olacak bazı tanımlamalar var. Inner, left, right, full join tabloları birleştirmek için kullandığımız fonksiyonlar. Bunların bir takım farklılıkları var. Yine e, uygulama kısmında daha net göreceğiz. E, bu fonksiyonları kullanırken e, bazı argümanlar e, kullanmamız gerekiyor. İlk olarak burada tablo isimlerini girmeliyiz. Hangi tabloları birleştireceksek e, buradaki X ve Y, Y denk düşüyor. Tablo isimlerini girmeliyiz. Daha sonrasında bu tabloları birleştirirken ortak bir sütun oluşturmamız gerekiyor. Yani aynı ya da farklı sütun isimlerini sütun isimlerine göre bir birleştirme gerçekleştiriyor. Copy genellikle false, true olursa da farklı veri kaynaklarını birleştirmek için kullanabiliriz. Suffix'te de az önce de dediğim gibi ortak sütunlara eklentiler ekliyor. R fakat bunu değiştirmek istiyorsak bu eklentileri suffix argümanını kullanabiliriz.
Tekrardan bu inner join'e gelecek olursam, inner join e, iki tablonun ortak satırlarını birleştirir. E, bunu tablo bir ve tablo iki için yaparsak eğer, e, zaten bu iki tablonun tüm satırları ortak. Dolayısıyla hepsini getirecektir. Burada herhangi bir, bir sütun ismi belirtmedim. By'ın içine bir şey yazmadım. Zaten I D ve cost ikisinde de ortak olduğu için otomatik olarak birleştirmiş oldu. Dolayısıyla o sütunlar burada tek olarak gözüküyor. Yine aynı işlemi pipe operatörüyle de gerçekleştirebiliriz. Burada tablo biri bire, tablo ikiyi bağlıyoruz ve bu sefer farklı olarak bunu Customer I D üzerinden gerçekleştiriyoruz. Eğer bu şekilde yaparsak Customer I D tek bir sütun olarak burada gelmiş oldu. Bunun dışındaki cost ise nokta x ve nokta y gibi eklentilerle e, geldi. Tablo bir ve tablo iki için olan e, cost sütunları bunlar. E, bu şekilde karşımıza çıkıyor. E, inner join'in farkını tablo biri ve tablo üçü birleştirirken daha net göreceğiz. E, burada da yine şöyle bir fark var. Eğer ki biz şu kısmı yazmazsak, yani tablo bir ve tablo ikiyi birleştirirken kullandığımız gibi kullan, kullanırsak eğer error verecektir. Çünkü bu iki tablonun ortak olan bir sütunu yok. Dolayısıyla mutlaka bu by e, kısmına girmemiz gerekiyor. E, buradaki tablo birdeki I D ve tablo üçteki I D bir e, sütunlarını kullanarak tek bir I D sütunu oluşturacak. E, bunlar üzerinden birleştirme yapacak. Tekrardan okutursam e, bu şekilde ortak olan satırları alarak birleştirdi. Yine yukarıda da bakacak olursak bir, üç, dört ve altı üzerinden bunları birleştirmiş oldu. Left join'de ise herhangi bir ortak satıra gerek yok. Burada ilk yazdığımız tabloya göre bir birleştirme gerçekleştiriyor aslında. Onun gözlemleri üzerinden birleştirecek. Burada yine birinci ve üçüncü tabloyu birleştirelim. Customer I D ve I D bir üzerinden yine burada yazdığımız gibi bu şekilde birleştirirsek burada tablo bir için bir, iki, üç, dört, beş, altı üzerinden birleştirdi. Ee, yine bu gözlemlere karşılık gelen bir city e, satırı varsa onları yazdı. Onun dışındakileri yine boşta bıraktı. Çünkü e, buradaki I D birde iki ve beş yok dolayısıyla.
E, burada boş gözlem olarak kalmış oldu. Yine tam tersini yaptıralım. Bu sefer de e, üçüncü ve birinci tabloları birleştirelim. Bu şekilde yaptığımızda da bu sefer üçüncü tabloyu baz alarak bir birleştirme gerçekleştirdi. Dolayısıyla üç, altı, bir, dört, yedi ve sekiz için bunu yaptı. Devamında da eğer ki tablo birde e, bu satırların bir karşılığı varsa bunları yazdırdı. Yoksa da yine boş gözlem olarak getirdi. Right join'de de bu sefer soldan değil de sağ taraftan, yani buradaki ikinci yazdığımız tabloyu baz alarak bir çıktı veriyor. Yine aynı tabloları kullandık ve bunu çalıştırdığımızda bu şekilde üçüncü tablonun I D'lerine göre yazdırdı. Daha sonrasında da burada tabii ki sütun isimlerinin, isimlerinin sıralanışı yine ilk tabloya göre oldu. Dolayısıyla en sona city'yi yerleştirmiş oldu. Full join ise left ve right yine inner join'den farklı olarak tüm satırları getiriyor. Burada önemli olan by kısmını girmek, yani sütunları birleştirebilmek. Daha sonrasında iki tablo için tüm satırları getirecektir. Burada ortak olan satırları yalnızca bir kez yazar. Left join'e devam edersek burada e, suffix'i kullanalım. İlk başta şunu silip e, birinci ve ikinci tabloyu yine birleştireceğiz. Bu sefer cost üzerinden birleştirirsek eğer ki burada Customer I D açığa çıkmış oldu. Dolayısıyla nokta X ve nokta Y olarak e, çıkardı. Biz bu eklentileri değiştirmek isteyebiliriz. Yani nokta X yerine farklı bir şey yazmak isteyebiliriz. E, bunun için de tekrardan bu satırı okutursam eğer ki nokta X yerine e, D F bir ve nokta Y yerine de D F iki yazacaktır. E, bu şekilde değiştirmiş olduk. E, left join'de bir filtreleme yapalım. Burada yine ikinci ve birinci tablolar için Customer I D üzerinden Customer Name'i Lee olanları olan satırı çağıralım. Görüldüğü gibi bu satır gelecektir. Ee, yine filter ve select fonksiyonu beraber kullanalım. Yine ikinci ve birinci tabloları birleştirdik. Bu sefer farklı olarak cost ve I D üzerinden. Ee, order I D'si on beşten büyük olanlar için customer name'i çağıralım. Bu şekilde üç gözlem varmış. Bunları çıkardı. Ee, bir diğerinde ise bu sefer farklı olarak e, üçüncü ve ikinci tabloları birleştiriyoruz. E, cost'u yüzden büyük olanlar için Customer I D'si bir, cost ve city'yi çağıralım ve bu sütunları çağırdığımızda dört farklı gözlem olduğunu görüyoruz. Cost'u yüzden büyük.
E, bir diğer duruma geçersek burada da satırları birleştireceğiz. E, bunu rbind ya da e, bind rows'la yapabiliyoruz. Birinci ve ikinci tabloların satırlarını birleştirelim. Burada ilk olarak birinci tablonun satırlarını getirecek. Daha sonrasında da ikinci tablonun satırlarını ekleyecek alt kısmına. Burada tabii ki tüm sütunları getirdiği için boş gözlemler olacak. Çünkü birbirini tamamlamayan gözlemler var. Intersect içine vektör girmemiz gerekiyor. Aynı olan gözlemleri getiriyor. Bunu şu şekilde de girebiliriz. Yani Customer I D ve I D bir için ortak olan gözlemleri getirecek. Bunu da daha öncesinde söylediğim gibi bir, üç, dört ve altı. Yine bu şekilde de yazabiliriz. Bu şekilde olduğunda tablo içerisinden bu e, sütunları alır ve yine ortak olan gözlemleri getirir. E, Setdiff de intersect'in tam tersi, farklı olanları getirecek. E, burada I D, I, I D'nin I D birden farklı olan gözlemlerini getirecek. Bu da iki ve beş. Eğer tam tersini yazsaydık, yani I D bir için bunu yapsaydık, bu sefer de yedi ve sekiz olacaktı. E, set equal için şöyle söyleyebiliriz. Eğer iki vektörde de ortak gözlemler varsa, tüm gözlemler ortaksa true, değilse de false getirecek. Burada şu şekilde yazarsak eğer ilk vektörde A B var, ikinci vektörde de A B B var. Yani tüm gözlemler ortak, dolayısıyla true olacaktır. Fakat az önceki gibi C yazarsak bu sefer de false çıkacaktır. Dolayısıyla bu örnekten yine yararlandığımızda I D ve I D birin sadece dört tane gözlemi ortak. Dolayısıyla buraya false döndürür. Union'la da I D ve I D birin tüm gözlemlerini birleştirebiliriz. Bu şekilde hepsini yazdırmış oluyor. Semi-join şunu yapıyor. Yine I D ve I D birin ortak olan gözlemleri için tablo üçün sütunlarını getiriyor. Tam tersini istersek yine ikisinin ortak olan satırları için tablo ikinin sütunlarını getirdi. Anti-join'de de semi-join'in, semi-join'in tam tersi. Burada farklı olanlarını getirecek. Yani I D birin I D'den farkı yedi ve sekizdi. Dolayısıyla da onları getirdi.